Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından kulübümüze kazandırılan Kayacık tesislerine yerleşen takımımız antrenmanlarını ve kamp çalışmalarını burada sürdürüyor. 3 adet yeşil sahası, otoparkı ve konaklama binası olmak üzere yaklaşık 5000 metrekare alana sahip olan tesis ihtiyaçlara karşılık verecek şekilde tasarlandı. Futbolcuların son yıllarda daha yoğun antrenman programlarına tabi tutulduğunu, bu anlamda fiziki şartların yeterli olması gerektiğini belirten teknik direktörümüz Aykut Kocaman, Kayacık'ın özellikleri dolayısıyla yeterli olduğunu söyledi. Kocaman, burası Konyaspor seviyesindeki bir profesyonel kulübün ihtiyaçlarına cevap verme açısından son derece ideal bir yer olarak görünüyor. Emek verenlere teşekkür ediyorum diye konuştu. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Konyaspor'umuza kazandırılan Kayacık tesislerinde takımımız kamp çalışmalarını ve idmanlarını sürdürüyor. Konuyla ilgili Aykut Kocaman'dan, teknik direktörümüz Aykut Kocaman'dan bilgi aldık.
Ya benimkisi aslında emek değil. Şöyle ki olması gerekeni söyledik. Oyuncuları özellikle son dönemlerde, o son dönemlere tabii 10 yıl evveli de katıyorum buna. Daha geçmişe oranla daha sert antrenmanlar yaptırılıyor. Daha yoğun antrenmanlar yaptırılıyor. Ama antrenman yaptırmak kadar dinlendirmek ve özellikle gıdaları konusunda da doğru zamanda doğru şeyleri vermek de önemli. Performans için bunlar da önemli. Bütün bunları buraya getirecek şey de işte ilk geldiğimiz dönemdeki gibi bir tribünün altından bozma soyunma odaları ya da benzeri yerlerde olmuyor bu. O zaman böyle bir isteğimiz olmuştu. Sağ olsun yönetim kurulu da buna duyarlılık gösterdi ve o dönem öyle bir yer yaptı. Fakat sonuçta dünya gelişiyor, her şey gelişiyor, futbol gelişiyor, istekler, talepler ve aynı zamanda özellikle ve özellikle çalışmalarla ilgili hem pek çok şey geliştiği gibi insan sayısı da artıyor. Sonuçta Tatlıcak yetmemeye başladı. İki yerden, iki türlü yetmemeye başladı. Birincisi fiziki koşulları itibariyle, yani mekan, metrekare itibariyle artık yetmemeye başladı. Oda sayıları ya da benzeri şeylerden dolayı. İkincisi sahalardan dolayı. Geçen sezon özellikle herhalde bir 10 civarında, yani tam olarak rakamı şu anda söyleyemem belki ama 10 civarında diyelim buna, antrenmanı iptal etmek zorunda kaldık. Kar yağdı, antrenman iptal oldu. Yağmur yağdı, su tuttu, antrenman iptal oldu. Bu seviyede mümkün olduğu kadar bu tip şeyleri en aza indirmek, minimuma indirmek zorundasınız. Dolayısıyla Kayacık'ı bu konuda daha yeterli olduğunu düşündük. O nedenle özellikle mekan olarak son derece iyi, sahalar elden geçirildi, sahalar son derece iyi. Ufacık bir sıkıntıdan söz edilebilir burada. Henüz yaşamadık. Umarım diye dilerim tabii Çok büyük problem olmaz. Özellikle Konya'nın bu bölgesindeki rüzgarın biraz daha sert olduğu yaşayanlar tarafından söyleniyor. Mümkün olduğu kadar onu tabii bilmiyorum nasıl ne tip tedbirler olabilir ama bir takım tedbirlerle yaşaya yaşaya öğreneceğiz. Eğer bu konuda da bir problem yaşamazsak açıkçası şu andaki yer bir profesyonel kulübün, Konyaspor seviyesindeki profesyonel kulübün ihtiyaçlarına cevap verme açısından son derece ideal bir yer olarak gözüküyor. O nedenle de şahsım adına değil ama gerçekten emek verenlere hem mali anlamda hem bunları gerçekleştirmek için çalışma anlamında ben teşekkür ederim.